Merhaba arkadaşlar, ben Berat Ersarı, Hacettepe Üniversitesi'nde Yapay Zeka Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Eğitim serisinin ikinci videosunda Linear Search ve Binary Search'ü göreceğiz. Linear Search'ten başlayalım. Linear Search yani doğrusal aramada listenin başından başlayıp sonuna kadar giderek herhangi bir elemanın olup olmadığını arıyoruz. Örneğin şöyle bir listemiz olsun. 1, 19, 8, 7, 12, 11. 11'in var olup olmadığını aramak için listenin başından başlayıp sonuna kadar dümdüz mantıkla aramaya başlıyoruz. Buna linear search deniyor. En kötü durum için time complexity'si O(n) oluyor. Çünkü listenin boyutu eğer n olursa bu elemanı bulabilmemizin en kötü durumu en sonda olmasının durumu. Bu da O(n)'lik bir zamana denk geliyor. Bundan dolayı bazı durumlar için bu şekilde arama yapmak mantıklı olmayabiliyor. Mesela örneğin birden fazla bir sürü sorgumuz varsa bu şekilde her eleman için sorgu yapmak çok fazla zaman alıyor. Bunun yerine listeyi sortlayıp binary search yapmak daha mantıklı oluyor. Şimdi binary search'ün ne olduğuna geçelim. Binary search sıralanmış listeler üzerinde aranan aralığı sürekli yarıya indirerek bir elemanın olup olmadığını bulmaya verilen yöntemdir. Şimdi adım adım bunun nasıl olduğunu anlayalım. İki tane pointer tutayım. Low ve high diye. Bu pointerların isimlendirmeleri farklı olabiliyor. Left, right diye de isimlendirebiliyorlar ama hepsinin mantığı aynı. Ben bu low ve high'ın ortasını alıyorum. 0 ve 8'in toplamının 2'ye bölümü kaç? 4. Benim mid değerim burası. Mid değerimin, daha doğrusu mid indeksimin hangi değeri tuttuğuna bakıyorum. 38'i tutuyor. 38 44'ten küçük. O zaman 44'ün benim bu sağ taraftaki aralıkta olduğunu biliyorum. Sağ taraftaki aralıkta olduğunu bildiğim için sağ taraftaki aralıktan aramaya devam etmem lazım. Bunu yapabilmek için de low değerimi mid'in bir fazlasına eşitliyorum. Yani 5'e eşitliyorum. Şurayı sileyim. Artık low'um burası. Şu ikisinin ortasına bakıyorum. 5 ve 8. 5 ve 8'in orta değerini bulurken ikisini topluyorum. 13, 2'ye böldüm 6,5. Genelde alt tarafa yuvarlıyorlar. 6. Benim mid değerim burası. Burada 77 benim aranan değer 44'ümden büyük. Bundan dolayı artık benim aranan değerimin bu tarafta olduğunu biliyorum. Yani buradaki aralıkta tek bir sayı var ama burayı da aralık gibi düşünün. Sol tarafta olduğunu bildiğim için bu sefer sağ taraftaki değişkenimi mid'in bir eksiğine eşitliyorum.
Yani artık low ve high aynı yeri tutmuş oluyor. İki tane aynı sayının ortalaması yine kendisidir. Sonra mid 44'e eşit mi diye kontrol ediyorum. Eşit olduğu için bu indeksi döndürüyorum. Arama işlemi tamamen bu şekilde, aralığı sürekli yarıya indirdiği için bunun time complexity'si log n oluyor. Ve birden fazla sayı ararken size çok fazla zaman kazandırıyor bu yöntem. Şimdi bir de resim olarak adım adım göstereyim nasıl ilerlediğini. Mesela burada low 8, high, burada low 0, high 8, ortası neyi 4. 4'e baktı. 4'te 38 var. 38 44'ten küçük. Low'u mid'in bir fazlasını eşitledi. Buraya geldi low. Aşağı geçelim. Low high'a baktı. Mid'i buçuklu sayı geldiği için bir altına yuvarladı. Buraya geldi. 44 77'den, 77 44'ten büyük. O zaman yüksek olan değeri mid'in bir eksiğine eşitledi. Yani 5 oldu. Hem low'um hem de high'ım artık burada oluyor. Yine ikisi aynı yerde olduğu için ortalaması da aynı yerde oluyor. 44'e eşit olduğunu biliyoruz. Ondan dolayı artık bizim arama işlemimiz bitiyor. Eğer 44'e eşit olmasaydı ne olacaktı? Bu adımdan sonra artık arama işlemini durduracaktık. Çünkü aralığımız bitti. Aralığımız bittiği için de arama işlemi duracaktı. Eksi 1 döndürecektik. Genelde eksi 1 döndürülüyor. Şurada bir de implementasyonuna bakalım. Sol değerimi 0'a eşitledim. Sağ değerimi array'in indeks olarak düşündüğüm için array'in uzunluğunun bir eksiğine eşitledim. Sonra sol sağdan küçük eşitken sürekli olarak bu while'ı döndürüyorum. Orta değeri buldum burada. Orta değeri bulduktan sonra orta değerim hedefe eşit mi diye kontrol ediyorum. Eğer eşitse fonksiyonun direkt indeksini döndürüyorum. Eğer orta değerim aranan değerimden daha büyükse sağ taraftaki değerimi, yani sağ taraftaki pointer'ı ortanın bir eksiğini alıyorum. Eğer orta değerim aranan değerden küçükse de sol taraftaki değeri orta değerin bir fazlasını alıyorum. Sürekli olarak bunu tekrarlıyorum. Sol taraf sağ taraftan büyük olana kadar. Eğer hiçbir şekilde bulamazsa en sonunda gelip eksi 1 döndürüyor. Yani kodu da bu kadar basit. Bunun kodunu GitHub'a yükleyeceğim. GitHub linkini açıklamada paylaştım. İsterseniz oradan da inceleyebilirsiniz. Paylaştığım repoya yıldız bırakırsanız da çok sevinirim. Video bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videoda görüşmek üzere.
My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of.